Merhaba sevgili YouTube izleyiciler. Geçenki videomda tam anlatamadım nasıl detaylı yaptığımı. Çünkü birkaç sorunlar yaşadım. Bu sefer ben çözümü başka bir türlü buldum. Ceyranı direkt şuradan alıyorum. Çakmaklıktan. Araba çakmaklığından. Sonra ceyranı şuradan. Bu bir eski bilgisayar. Eski bilgisayarlarda dikkat edilmesine örnek. Eski bilgisayarınız Pentium 4 en azından 1000 MHz gücünde olması lazım. 2 GB RAM'i olması lazım. 32 bir de 64 bitler var. 32 aynı zamanda 86 bit demektir. 32 bit yaptığında eski kasa 64'ü kaldırmıyorsa 34 bit yükleyebilirsiniz. Profesyonel Windows 10 profesyonel değil, Ultimate değil, Enterprise. Enterprise'i yüklediğiniz zaman ne bilgisayarınız ne laptopunuz kasma yapmıyor. Kolay kasma yapmaz. Çünkü ben bunu defalarca denedim. Ben bu işi 2003'ten beri yaptığımdan dolayı ben ilk Windows NT ile başladım. Windows 10 Enterprise istiyorsanız CD'den yükleyebilirsiniz. İstiyorsanız flash bellekten de yükleyebilirsiniz. Ben buna Windows 10'u yükledim flash bellekten. Buradan da yükleme yapabilirsiniz. Yükleme yaptığınız zaman bu Windows 10'un 2019 ve 2020 son çıkanlarını değil de Windows 10'un 2018. Şunu sizden gösterebilirim. Yanlış yaptım, özür dilerim. Windows 10 şurada 2018 2018'i yüklediğiniz zaman İnternet lazım değil. Bu Windows 7 Loader programdan direkt aktifleştirebilirsiniz. Kod hiçbir şey lazım değil. Ha, ikinci bir çözüm. Bilgisayarınızın üzerinde Windows 7 var. Ama yok ben programlarım gitmesin istemiyorsanız şunun üzerine Windows 10, bende çünkü hazır olduğu için flash belleğimi takıp buradan gösteriyorum size. Şuradan aç diyorum. Sağ düğme, şu setup düğmesine bastığınız zaman ondan sonra direkt yükleme yapıyorsunuz. Geldiği zaman anlaşmayı kabul ediyorum ve devam ediyorsunuz. Yükledikten sonra bir süre sonra Windows 10'a çevriliyor. Aşağı yukarı bunun ortalama bilgisayara bağlı. Eski bir bilgisayarda ortalama 2-3 saat sürdüğü oluyor. Bazı bilgisayarlarda hızlı. Yok ben bunu daha hızlandırmak istiyorum. Eski bilgisayarımı. O zaman benim size bir tercihim var. Hard disk, SSD. Bunlar en hızlısı ve en iyisi. Onu yaptığınız zaman ne kadar bilgisayarınız eski olursa olsun bilgisayarı hızlanıyor. Ben bunu kaç tane bilgisayarda denedim ve faydasını gördüm. Diğer bu benim Windows 10 64 bit. Bende 86 biti de var, 64 bit de var bende. Her iki çeşit. Ben genellikle bilgisayarın çekirdeğine bakıyorum. Onu da hemen size gösterebilirim. Çekirdeği dediğiniz zaman şurada gösteriyor. AMD Athlon 64. 64 olduğu zaman rahatlıkla Windows 10 64 bit yükleme şansınız var. Yapabiliyorsunuz. Aa, yok benim bilgisayarım 32 bit 64 biti kaldırmıyorsa o zaman Windows 10 32 bitini yükleyebilirsiniz. Hemen şuradan göstereyim. Aynı buradan AMD Athlon Process 64. Bu bilgisayar aşağı yukarı tahminimce nereden varsa 15-16 senelik bilgisayar.
Bunu bir internet üstünden bana hediye geldi. Ben bunu sadece test amacıyla deneme yaptım. Windows 10 çalışıyor. Bir sorunlarınız olduğunuz zaman bana yazabilirsiniz. Ben genellikle insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yalan yere paranızı verip de bilgisayar almayın. Yazık, evde bilgisayarınız varsa bilgisayarınızı değerlendirin. Şu ana kadar belki benim 300-400 tane şu son 2-3 ay içinde Windows 10 yükledim. Şu ana kadar bir şikayet çıkmadı müşterilerden. Ben bunu can sıkıntısında ben garajımda yapıyorum. Kanalıma istedim bana destek olun, abone olun, like'lerinizi bekliyorum, yorumlarınızı. Buradan yazıp ben size en kısa zamanda dönmeye çalışacağım. Artı buradan Yalçın Aslan kardeşimize her zaman desteklerimi yolluyorum. Kardeşim, şarlatanlar bu az değildir. Kim parlıyorsa onu daima taşlamaya çalışır, hep bunu küçük düşürmeye çalışırlar. Niye? Çünkü gerçek kalitelerini, yüzlerini ortaya çıkardığı zaman başka birilerini bu sefer başlıyorlar sağa sola kudurmaya, ona buna. Şarlatanlar o kadar var ki ben size ne kadar dua etsem azdır. Niye? Sonuçta sen bu şarlatanların gerçek yüzlerini ortaya çıkartıyorsun. O yüzden mi? Geçen de ben sana bir yorum yazmıştım kardeşim. İt ürüyor, kervan yürür. İtler çoktur. Alışmışlar ona buna saltışmaya. O yüzden mi? Hiç kafaya takma kardeşim. Boş ver. Şarlatanlar çoktur. Yalçın Aslan kardeşime de define uzmanı, ona da abone olursanız sevinirim. Ona da desteğinizi bekliyorum. Kanalıma ne olur destek ve abone olun. Ne kadar abone olsun daha o kadar ben işimi iyi etmeye çalışıyorum. Artı benim bu bilgisayar kasaları bende bir sürü var. Pentium 4. Şurada hatta. Buna ben Windows 10 yükledim. Bunu ben bir dahakinde göstereceğim. Şu gördüğünüz oyun bilgisayarı. Aynı şeyde. Bu da Pentium 4. Bunlardan ikisi biri yine Pentium 4. Ama şu an hatırlayamıyorum hangisi olduğunu. Buna da ben Windows 10 yükledim. Çalışıyor, sorunsuz. Ha, Pentium 10 hangilerine yüklenmez? Onu da ben size açıklayabilirim. Pentium 2, Pentium 3 en eski bilgisayar kasaları yüklenmiyor. En azına yapmanız için sizin bilgisayarınız 1000 MHz gücünde 2 GB RAM olması lazım kaldırması için. Onu da Windows 10 Enterprise. Bunun üzerine basa basa diyorum.
Ondan sonra yok ben Windows Profesyonel yükleyeyim de onun Profesyonel Ultimate, bunu kesinlikle yapmayın. Bilgisayarınız kasar, yavaşlama yapar. Benim sadece size vereceğim bilgi bu. Bir dahaki videomda inşallah ben bunu komple detaylı anlatacağım. Neyin nasıl olduğunu. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum ve teşekkürler, iyi günler.